Kardeşliğin doğduğu, sevgilerin birleştiği, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu, yine de umutlu, yine de sevgi dolu nice bayramlara. Aksaray Son Dakika nokta com Gerçek Haber Gazetesi. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Hamza Aydoğdu, Aksaray Valisi. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, hayırlı günlere haberci olmasını temenni ederim. İlknur İnceöz, AK Parti Aksaray Milletvekili. Barış, sağlık, mutluluk, kardeşlik ve huzur dolu bir dünya umudu ile Kurban Bayramınız kutlu olsun. Ramazan Kaşlı, M H P Aksaray Milletvekili. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederim. İyi bayramlar. Ayhan Erel, İYİ Parti Aksaray Milletvekili. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. C H P Aksaray İl Başkanı Ali Abbas Ertürk. C H P Aksaray Merkez İlçe Başkanı Esen Uz Sökmen. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, mutluluk içinde sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. İYİ Parti Aksaray İl Başkanı Özhan Türemiş. İYİ Parti Aksaray Merkez İlçe Başkanı Polat Açıkgöz. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, mutluluk içinde sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. M H P Aksaray İl Başkanı Mustafa Çölkesen. M H P Aksaray Merkez İlçe Başkanı İrfan Çıtak. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. C H P Ortaköy İlçe Başkanı Mübahat Güneyli. Şeker tadında bir bayram diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Yeşiltepe Belediye Başkanı Tahsin. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, mutluluk içinde sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Saratlı Belediye Başkanı Zeki Türker. Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Aksaray Belediyesi C H P Meclis Üyesi Tolga Kara. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dileriz. Aksaray Belediyesi C H P Meclis Üyesi Bilal Özdemir. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. Aksaray Belediyesi M H P Meclis Üyesi Tamer Kargın.
Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Aksaray Belediyesi M H P Meclis Üyesi İzzet Kocaman. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, mutluluk içinde sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Yüksek Harita Kadastro Mühendisi Sefer Alkan. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dileriz. Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök. Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Aksaray Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, hayırlı günlere haberci olmasını temenni ederim. Aksaray Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanı Bekir Kaya. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. İtalya Dostluk Derneği Başkanı Musa Toprak. Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Aksaray Baro Başkanı Erhan Toprak. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler. Her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Aksaray Müteahhitler Odası Başkanı Fatih Güneş. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. Memur Sen Aksaray İl Temsilcisi Murat Günaydın. Barış, sağlık, mutluluk, kardeşlik ve huzur dolu bir dünya umudu ile Kurban Bayramınız kutlu olsun. Türkiye Kamusen Aksaray İl Temsilcisi Tamer Kara. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dileriz. Aksaray Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdurrahman Özkan. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Aks Barış, sağlık, mutluluk, kardeşlik ve huzur dolu bir dünya umudu ile Kurban Bayramınız kutlu olsun. Aksaray Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birlik Başkanı Doğan Ceylan. Barış, sağlık, mutluluk, kardeşlik ve huzur dolu bir dünya umudu ile Kurban Bayramınız kutlu olsun. Aksaray Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birlik Başkan Vekili Dede Özkaraca.
Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Aksaray Minibüsçüler, Halk Otobüsçüler ve Umum Servisçiler Esnaf Odası Başkanı Veysel Öztürk. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dileriz. Aksaray Esnaf ve Kefalet Kredi Kooperatifleri Başkanı Yaşar Altın. Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Kaşlılar Papuç Sarayı. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, hayırlı günlere haberci olmasını temenni ederim. Doğa Sigorta. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, mutluluk içinde sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Bilen Egzoz, Ferit Gemici. Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Hedef Emlak Aşır Altuntaş. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler. Her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. C L B Otogaleri Orhan Çelebi. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. Turgut Out İlhan Turgut. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler. Her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni eder. İyi bayramlar dileriz. Arıbaş İletişim Fatih Arıbaş. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Yaren Halı Yıkama Hüseyin Karadağlı. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, hayırlı günlerin habercisi olmasını temenni ederim. Yılmazlar Giyim Kerim Yılmaz. Kardeşliğin doğduğu, sevgilerin birleştiği, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu, yine de umutlu, yine de sevgi dolu nice bayramlara. Balım Organizasyon. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Akmis Yemek. Mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, hayırlı günlere haberci olmasını temenni ederim. Üç Kulak Gayrimenkul, Otomotiv ve Hayvancılık. Şeker tadında bir bayram geçirmenizi diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Etkin Eğitim Kurumları. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. Pera Ankastre. Kardeşliğin doğduğu, sevgilerin birleştiği, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu, yine de umutlu, yine de sevgi dolu nice bayramlara. Oka Kafe. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Gülüm Saat, Bülent Gülüm.
Barış, sağlık, mutluluk, kardeşlik ve huzur dolu bir dünya umudu ile Kurban Bayramınız kutlu olsun. Aktaş Mimarlık, Mühendislik İnşaat, Galip Kaan Aktaş. Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dileriz. Yılmaz Keskin İnşaat. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dileriz. Eroğulları Limited Şirketleri Yönetim Kurul Başkanı Volkan Eroğlu. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Egay Yönetim Kurul Başkanı Ahmet Ega. Barış, sağlık, mutluluk, kardeşlik ve huzur dolu bir dünya umudu ile Kurban Bayramınız kutlu olsun. Osmanlı Konutları Yılmaz İlhan. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, mutluluk içinde sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Koçak Mühendislik. Hep bir arada, sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Kule Alışveriş Merkezleri. Şeker tadında bir Kurban Bayramı diler, her şeyin kalbiniz kadar güzel olmasını temenni ederiz. İyi bayramlar. Yücelhan Grup Yönetim Kurul Başkanı Bahattin Yücel.